Herkese iyi günler. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört günlerden Salı. Yine tatsız bir operasyonun içerisindeyiz. Konuya girmeden önce ufaktan bir globalden bakalım. Globalde durumumuz nasıl? Akşam canlı yayında da konuştuğumuz üzere Dow Jones Endeksi dün günü sıfır nokta kırk dokuz artı ile kapattı. S and P Endeksi günü sıfır nokta yetmiş yedi artı ve A T H seviyesiyle kapattı. Nasdaq günü e, bir nokta yirmi dört pozitifte ve yeniden bir A T H yaparak kapattı. Geçtiğimiz son beş işlem gününün Nasdaq bazında dördünde all time high yaptılar. Dördünde all time high yükselişle kapattılar. Ve Amerikan endeksi pozitifliği gelen verilerin güzelliğiyle birlikte yükselmeye devam ediyor. Biz neyi yaşıyoruz? Neyin kafasını yaşıyoruz diye soru sormak lazım. Ya da market maker neyin kafasını hissettirmeye çalışıyor? Evet, yani biz onlarla kolere olmuyoruz. Artık biz kendi başımıza mı buyruğuz diyor. Yoksa artık yükseliş öncesinde insanların son ümitlerini yıkarak ellerindeki malı mı almaya çalışıyorlar? Totalde baktığımızda Bitcoin gözünde, e, ekstrem bir zarar yok, ekstrem bir kayıp yok. Ama açacağımız gibi göreceksiniz, dominansta yapılmış olan operasyonla, e, on iki Nisan seviyelerine kadar neredeyse geriledik. Evet, şimdi tekrardan, e, totalden başlayalım. Totalde şu anki durumumuz rakam olarak iki nokta otuza geldik, iki nokta otuza geriledik. Dominansımızı ama önce göstermek istiyorum. Dominans seviyemiz on iki Nisan'da savaş İran-İsrail muhabbetindeki o çöküş zamanındaki noktaya neredeyse geldik. Oraya iğne attık o hafta sonuna. E, altların canına okunduğu zamanı hatırlıyorsunuz. Ki Bitcoin de o zaman bir salınım yapmıştı. Bitcoin'in gördüğünüz gibi iki nokta yirmi beşe geldik. on iki Nisan'a şöyle gelip bakacak olursak o zaman rakam nerelere kadar gelmiş? Yaklaşık olarak ikilere kadar gelmişti. Bundan anlayacağımız ne? Bitcoin'de bir çıkış, ekstrem bir giriş yok. Fakat dominans etkisiyle piyasaların üstüne çökülmüş izlenimini direkt görüyoruz. Total ikide de aynı durum yok. Bakın Total iki de bir tık daha temiz. dokuz yüz yetmiş yediye geldik. on iki Nisan'da dokuz yüzlerdeydik. Arada bayağı bir fark var. Total üç maalesef on iki Nisan seviyesine neredeyse kafa kafaya gelmiş moddayız. Others daha da kötü. Others o seviyenin altına düştü. Yani Others'ta görmüş olduğunuz rakamlar maalesef on iki Nisan'ın altındalar. Dominansımız, evet, dün akşam iğneyi attık, buradan döner mi dediğimiz yerden sonra geceleyin, e, yine bir atağa kalktı. Haftalık kapanış seviyesine bir iğne. Oradan bir tık geri çekildi ama bakalım nereden geri dönecek onu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi buradan sürekli dönmüştük. Gün kapanışlarını yapmamıştık. İlk kez bu seviyenin üstüne yüksek bir şekilde e, dominans ilerlemeye devam ediyor. An itibariyle elli altı nokta yirmi bire geldik. Eğer ki hareketine devam ederse elli sekiz otuzda tekrardan bir haftalık kapanışımız var. Ve hani çekinerek söylüyorum ama elli sekiz yetmiş dokuzda da yükseldiği kanal bandının tepesi var. Hani artık oraya dokunup da mı e, altları rahatlatacaklar? Oraya kadar giderse biz altlarda e, yaşayabileceğiz mi? O ayrı bir soru olarak aklımızın köşesinde olması gerekiyor. Bitcoin'e geldiğimizde ise grafikte şöyle bir düşen kanalımız vardı. Dün bir yükseliş hareketi. Acaba dedik yükselen bir tepe mi yapıyoruz? Maalesef tekrardan e, Fibonacci altı yüz on sekize kadar bir iğne attı. Oradan ufaktan bir toparlanma süreci, kanal orta bandına doğru ilerliyoruz. Bakalım hareketimiz nasıl olacak? Devamı burada bırakacaklar mı? Burada sonlandıracaklar mı? İzleyip göreceğiz. E, alttaki kırk sekiz bin, e, pardon altmış dört bin sekiz yüzlerde bahsettiğimiz bir likidasyon bölgesi vardı. Orayı da aldık ama e, likidasyon haritasında da göstereceğim. Orayı aldıkça şimdi yukarı giderken de alttan ittirilmesi gerekiyor. Yeniden tabii ki long pozisyonları oluştu orada. Market maker'ın yine insafına kalmış durumdayız. Ethereum nasıl? Ethereum ölü. Ethereum'da hiçbir hareket yok. Ethereum'da bir tepki yok. Ethereum'da ne diyelim e, bizi kurtaracak, destekleyecek diyeceğimiz hiçbir şey yok. Şöyle çubuğumuzu uzattım. Gördüğünüz üzere yani kapanışı tam aşağıya yapmadı. Kırdığı yeri retest etti diyelim. Pardon. Kırdığı yeri retest etti diyelim ama hani beklediğimiz bir tepkimeyi yukarı doğru maalesef veremedi. Bizim görmek istediğimiz aslında öyle bir yükselişti. İğnesini attı. Alttaki likidasyonları aldı. Artık dön yani. Dön. Gerçekten isyan halindeyiz. Burada izleyen e, yüzlerce, binlerce kişinin e, çilesinden söz etmek istersek market maker, evet hedefine ulaştın, yeter artık insanlar yıldılar, yeter artık e, bırak piyasayı, yakasından düş. üç yıldır biz Amerika'yla regüle oluyoruz, onlarla kolere oluyoruz, kolere hareket ediyoruz. Hani neredesiniz? Hiçbir yerde. Market maker şu anda intikam alırmışçasına artık ne diyeceğiz? Söyleyecek bir şey bulamıyorum oraya. Ethereum Bitcoin paritesi maalesef tekrardan işte görmüş oldunuz. E, haftalık kapanışa doğru bir yükselişi vardı hafta sonu içerisinde. Tekrardan dün itibariyle oradan red aşağı doğru Ethereum kaynaklı paritesi de aşağı doğru devam etti ki dominans da işte yükseliyor, devam ediyor. E, likidasyon haritamıza bakmadan önce on iki saatlik spotta E, ayrı bir çalışmam grafiğim var biliyorsunuz. Burada yukarı doğru yükselen bir paralel kanalımız vardı dip seviyesinden itibaren. Dip tepe yapmıştık. Artık tekrardan alt dibimizi iğneledik. Alt dibimizi gördük. Ee, saat üçte umarım tekrardan Fibonacci seviyemiz olan e, şuradaki rakamın altmış beş dokuz yüzler civarında umarız kapanışı yaparız. Bunun altına gün kapanışı veya işte on iki saatlik kapanış yapmamış olmamız bizim için iyi olacak. Devamında şurada düşen veya artık şöyle düşen tepe ve diplerimiz var. Bir yükseliş yapıp altmış yedilerin üstünde bir tepe yaparak bu olguyu kırmamız gerekiyor. E, artık birazcık e, ne diyelim enerjiye ihtiyacımız var. Piyasalara yeni girişe ihtiyacımız var altlar için ama bunun için de yeni yatırımcılar lazım. Çünkü Bitcoin'in yatırımcısında herhangi bir değişiklik yok. Onu da göstereceğim size. Ee, tekrardan aşağı doğru bir iğneleme gelirse kanal alt bandımız altmış beşlerde. Bir altındaki desteğimiz ki umarım buraları görmeyiz altmış üç sekiz yüzlerde. E, yukarıya doğru çıkış anında göreceğimiz ilk dirençlerimiz tekrar altmış beş sekiz yüz ve e, altmış altı seviyesinde burada haftalık kapanış ve Fibonacci'miz var. Üst tarafta altmış altı sekiz yüz yetmiş üç direncimiz, M A elli ve yine on iki saatlik dirençlerimiz altmış sekiz beş yüzde. Umarım buraları şöyle hızlı bir yükselişten devam eder, üst Fibonacci'lere kadar gideriz diyeceğiz. Şu hacimsizliğimiz bitsin istiyoruz. Likidasyon haritasına baktığımızda evet dün şöyle yükseliş yaptık gördünüz. Ufaktan bir kırma eylemleri, arkasından tekrardan gözünü altta oluşan likidasyonlara dikti. Şunların hepsi yeni oluşmuşlardı biliyorsunuz hafta sonu. Geldi onları kırdı. Bu sefer yukarı doğru giderken de şunlar ve şurada gördüğünüz kademeleri görüyorsunuz. Bunların hepsi yeni oluştular. Yani umarım bunları da artık almaya göz dikmez yeter diyelim. Yukarıdaki likidasyonlara doğru gitsin. Çünkü yukarısı inanılmaz derecede likidasyon doldu. İnanılmaz derecede doldu. Artık bunları alması, altları birazcık rahatlatması gerekiyor market maker'ın. Balina durumuna gelirsek biliyorsunuz burası doksan üç ve yirmi üçlük. Yani şurada iki paylık bir kayıp var ki doksan üçün eksilmediğini görüyorsunuz. Yani şuradaki iki pay sonuçta yüzde bin arasında geri geçmiş durumda. Balina seviyesinde, balina rakamlarında hiçbir değişiklik yok. Aa, balinalar satıyor diyorsanız balinalar bir yerden satıp öbür taraftan kendileri alıyorlar diyeceğim size. Çünkü rakamsal olarak burada grafikte değişen bir olgu, bir yapı yok. Ee, Bitcoin'in tamamen, e, özür dilerim, dominansın tamamen manipülasyonundan kaynaklı olarak altların canını okunuyor. Başka hiçbir şey değil. E, kasanızı lütfen ne diyelim koruyun. Kasanızı E, sağlam koruyun. Yani belki bu düşüşlerden kademeli alım yapanlar varsa, pozisyonlarını büyütebiliyorlarsa artık sonlardayız diyebilir miyiz? İzleyip göreceğiz. Umarız sonlardayız diyeceğiz. Amerika bu kadar pozitif ilerlerken bizim bu kadar ezilmemizin hiçbir gerekçesini görmüyorum. Hiçbir manasını görmüyorum. Tamamen e, üstümüze oynanan oyunlar diyeceğiz. Başka da hiçbir şey söyleyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Umarız buradan dönüşümüz gerçekleşir. Sevgiyle kalın, saygılar sunuyorum.